Bir televizyon programında basit bir soru yöneltildi. Beyaz Türk müsünüz? Ancak verilen yanıt öyle bir yangın başlattı ki kıvılcımı kelimelerle ölçmek zor. Türkiye'li değilim, Türk'üm diyen Defne Samyeli'nin bu sözü Rasim Ozan Kütahyalı'yı adeta ateşe verdi. Ve şimdi ortada yalnızca bir söz değil, kimlik, köken ve kavramlar üzerinden büyüyen derin bir tartışma var. Defne Samyeli ekran önünde uzun yıllardır zerafetle yer alan bir isim. Ancak bu kez sahne bir dizi ya da haber bülteni değil, sosyal medya. Tetikleyici cümle açık. Türkiye'li değilim, Türk'üm. Bu çıkış Rock'un deyim yerinde ise klavyeyi eline almasına yetti. Malatyalı Alevi kökenlisin, yıllar sonra bunu inkar ediyorsun dedi Kütahyalı. Osmanlı'dan ulus devlete, beyaz Türklükten etnik ayrımlara kadar uzanan bir dizi göndermeyle topu sahaya sürdü. Peki Defne Samyeli ne yaptı? Sessiz kalmadı. İddialara yanıt netti. Kelimesi kelimesine sertti. Seni gidi yalancı diye başladı. Malatyalı da değilim, Alevi de değilim dedi ve hatta Sebetayist değilim diyerek daha önceki iddialara da noktayı koydu. İstanbul'da doğduğunu vurguladıktan sonra şu cümleyle dikkat çekti. Malatyalı ve Alevi olsaydım da Türk olduğum gerçeği değişmezdi. Bu tartışma yalnızca iki ünlü arasında geçen bir laf dalaşı değil. Aslında bir ülkenin hala tam olarak oturtamadığı kimlik kavramları, aidiyet duygusu ve toplumsal yaraların da kısa bir özeti. Yani mesele Samyeli'nin Türk olduğunu söylemesi değil, bu sözün kimleri neden bu kadar rahatsız ettiği.